Hayatında kaç kez Dünya Kupası'na gidebilirsin ki? Futbolla yatıp futbolla kalkan bir ülke olarak 4 yılda bir düzenlenen en büyük kupayı hasretle bekliyorduk. Ama elemeleri geçemedik. 1950'de Dünya Kupası yine Brezilya'daydı. Türkiye bu kupaya da katılamamıştı. Ancak bu kez sebep başarısızlık değil, maddi imkansızlıklardı. Akbank 64 yıl sonra Akbank Direkt Kart promosyon kampanyasıyla kullanıcılara Brezilya'ya gitme şansı verdi. Kazananlar Dünya Kupası'nı 1950 kadrosunun hayatta kalan son iki oyuncusuyla birlikte Brezilya'da izleyecekti. Akbank Efsane Yolculuğu sunar. Bize 1950 Dünya Kupası yolunu açan Türkiye-Suriye maçını kullanıcılara hatırlatarak kampanyaya başladık. Bu şekilde projeye normalde bir promosyon kampanyasının sahip olmadığı duygusal bir boyut kattık. Efsane kadronun hayatta kalan iki üyesiyle birlikte kısa belgeseller çektik. Futbol tarihimizin bu unutulmuş hikayesini yeni nesillere de anlatmak için HTML5 teknolojisiyle bir dijital müze hazırladık. Birçok gazete ve blogda haber olduk. Bülent Eken ve Erol Keskin, Türkiye'nin en çok izlenen televizyon programlarından biri olan Beyaz Şov'a katıldılar. Programa damgasını vuran efsaneler, dünya çapında trending topic oldular. Projenin tanıtım filmi 6 milyon kez izlendi. Kampanyanın web sitesi 273 bin ziyaretçiye ulaştı. Akbank Direkt Kart başvuruları kampanyamız sırasında %18 arttı. Bülent Eken ve Erol Keskin, 64 yıl önce hak ettikleri yere, Brezilya'ya gitti. Kampanyamızın kazananları da onlarla birlikte unutulmaz anlar yaşadı. Efsane Yolculuk, promosyon kampanyası anlayışına yeni bir boyut getirmekle kalmadı, aynı zamanda içimizdeki efsaneleri keşfetmemizi sağladı.